İster kapalı olsun, ister açık olsun. TikTok'ta canlı yayın yaparak erkekleri kendine cezbettiren, hediye attıran, şehvetlendiren, hayallerini süsleyen kadınlar, Allah'ın yanında çok büyük bir günaha giriyorsunuz. Çok büyük bir vebal alıyorsunuz. Siz kendinizi süsleyerek, oranızı buranızı güzel bir şekilde erkeklere göstererek bazı yuvalar yıkıyorsunuz. Unutmayın, bütün dünya sizin olsa ne olacak? Bütün dünyayı erkekler size hediye atsa ne olacak? Cehennem azabını tadınca çok pişman olacaksınız. Ya Rabbi, keşke o yayınları yaparak günaha girmeseydim. Keşke erkekleri kendime bağlamasaydım. Yanlış yapmışım ya Rabbi. Evliysen git kocanın yıldızı ol. Kocanın sevgilisi ol. Bekarsan kendini kocana sakla. Ne olursun bayan kardeşim, bu günahı terk et.